Hastalar modülü, hastalarınızın tüm kayıtlarının bulunduğu modüldür. Karşımızdaki ekrandan hastanıza ait ad soyad, doğum tarihi, yaş, cinsiyet, yaşadığı şehir bilgilerini görebilirsiniz. Eğer sisteme yönetici olarak giriş yaptıysanız, kayıtta hastanın hangi doktora ait olduğunu görebilirsiniz. Sisteme bir doktor olarak giriş yaptıysanız sadece kendi adınıza kayıtlı hastaları görebilirsiniz. Bir hasta ile ilgili işlem yapmak istediğinizde işlemler başlığı adı altında bulunan görüntüleme, düzenleme ve silme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Tablo içinde yer alan kayıtların sayısını değiştirmek istediğinizde sayfanın sol üst kısmında bulunan alandan ilgili sayıyı değiştirebilir. Hasta tablonuzu Excel ya da PDF olarak bilgisayarınıza kaydedebilir ya da kopyalayabilir ya da tablo içinde herhangi bir sütunda arama yapabilirsiniz. Yeni bir hasta eklemek için sayfanın sağ üst köşesinde bulunan hasta ekle butonunu kullanabilirsiniz.